Merhaba. Bütünlük yolunda, akışta uçmak. Temizlik zamanı. Kendimizi bir kurban gibi hissedip çaresizlik içinde kalmak mı, yoksa bu durumda ne yapabilirimi araştırıp sorumluluğu üstlenmek mi? Bazen sebepsiz bir sinir sarar tüm benliğimizi. Neden olduğunu anlayamaz, bir anlam da veremeyiz. Ama herkes bizim aleyhimize davranıyordur. Farkında olmamıza rağmen engel olamayız bu duruma. Tepkilerimizi kontrol edemez, tepki verdikten sonra da vicdan azabı çeker, haksızlık ettim galiba düşüncesiyle de kendimizi yıpratırız. Bunu yaşamayanımız yoktur sanırım. Peki sebebi nedir? İçimizde ansızın bastıran bu fırtınanın. Normal mi bu? Birikim mi? Yıldızlar, burçlar mı etkili? Belki. Ama bunu test edip kanıtlama imkanımız yok. Tercihiniz kendinizi bir kurban gibi hissedip çaresizlik içinde kalmak mı? Yoksa bu durumda ne yapabilirimi araştırıp sorumluluğunu üstlenmek mi? Cevabım çok belli değil mi? Kurban olma fikri bana hiç uymadığı için sorumluluğu almayı seçelim derim. Tamam da nasıl alalım? Ne yapalım? Hep tekrarladığım gibi ilk önce bu sıkıntılı ruh halinden kaçmayı bırakalım. İçinden geçelim. Belli ki abartılı bir ruh halinin içindeyiz. Yoksa her şey, herkes toplanıp da o gün bir sinirlenelim diye sözleşmiş olamaz ya. Bu tespit çok önemli. Demek ki içimizde kabaran öfkenin aslı bir olacağına 10 oluyor. Bunun farkında olalım. Çevremizdekilere bugün sinirlerim biraz bozuk uyarısını yapalım ki hem onları yaratabileceğimiz sıkıntılı anlara karşı uyarmış hem de baştan bir özür dilemiş olalım. Peki nelere bu kadar abartılı sinirleniyoruz? Hangi konular bize bu kadar çok batıyor? Bu noktada çok önemli. Demek ki o konularda hassasiyetimiz var.
Belki şimdiye kadar üstünü örttük, önemsemedik ama bu zayıf anımızda hortlayıp yerlerinden çıktılar. Harika bir temizlik zamanı. Aman bu fırsatı kaçırmayın. Şöyle bir kendinizle baş başa kalın. İçinizi bir kolaçan edin ve araştırın bakalım. Nedir sizi bu kadar rahatsız eden? Temizleyin o bölgeyi. Acaba beklentileriniz mi çok yüksek yoksa bir korkunuz mu yatıyor bu hassasiyetin altında? Eskiden kalma çözülmemiş bir sorun mu yoksa? Bilinçaltınız mı? Siz bulacaksınız bunu. Araştırın. Tüm sıkıntınıza, sinirinize rağmen bir gülüş yerleştirin suratınızın ortasına ve derin bir nefes alın. Biliyor musunuz? Duygular bedeninizi takip eder. Yani gülümserken aynı anda sinirlenemezsiniz. Bir deneyin. Bu hayat sizin. Kaliteli olmasını sağlamak da size kalmış. Bir mola vermek de farkındalık kazandırır. Derin bir nefes alın ve seviyorum, sevmeyi seçiyorum, seviyorum ve seviliyorum deyin. Sevgiyle bütünlük yolunda, akışta uçalım inşallah.